Bak şöyle basıp dönmek isterdim ama o sese de dönmem baba, kusura bakma. Rapçilik nanay diyeyim ben sana. Ama bak o son golüne mesela Popstar'daki Bülent Ersoy gibi şal fırlatırım, şal. O ne oğlum öyle? Bak havada top geliyor. Bir saniye, iki saniye bekliyor. Bams! Yırtıldı mı? Yırtıldı. Bak bir futbolcu düşün, tamam mı? Böyle çıplak gözle görsen bu adam NBA'de mi oynuyor falan dersin. Sonra bir bakmışsın 40 metreden frikik kesmiş. Bu nasıl kol boyuyla böyle topa vuruyor falan. Dumura uğrarsın. O adam Anderson Talisca. Ve ben şimdi Çin'den Arap çöllerine, Portekiz gece hayatından İstanbul sokaklarına uzanan, kafasına eseni yapan, Allah vergisi sol ayağıyla golleri yazan ama hikayesini herkesin de tam bilmediği bir adamı anlatacağım. Hadi like'ınızı atın, yorumunuzu yazın, başlayalım. Güzel insanlar, Anderson Talisca yeteneğini bilmediğimiz bir adam mı? Yani Beşiktaş'ta öyle hayran hayran izlediğimiz bir topçu oğlu topçuydu, değil mi? 2016'da ilk geldiğinde herkesin aklında aynı soru vardı. Lan bu çocuk 1.91 mi falan? Fasulye sırrı. <laughs> Evet baba. Hem 1.91 hem Brezilyalı hem sol ayağı var hem de Allah vergisi vuruş yeteneği. Zaten ilk geldiği hafta hani ayak parmaklarına dua edenler olmuş olabilir. Şenol Güneş bile şey demişti. Bize geldiğinde tam futbolcu gibi değildi ama oynadığı her maçta olağanüstü işler yaptı. Düşün topa gelişini öyle bir vuruyor ki hani top sanki ona borçlu gibi abi. Ben kaleye gideyim en iyisi diyor. Ama o işin vitriniydi. Yani Talisca'nın esas hikayesi Bahia'dan Benfica'ya uzanan, sonra oradan Çin'e, sonra Suudi Arabistan'a, sonra Instagram hikayelerine uzanan bol inişli çıkışlı bir hikaye. Yani küçükken ailenin ayrılması var. Bir süre babayla kalıyor, babaanneyle kalıyor. Sonra velayeti anneye mi geçiyor nedir orada duruyor ama annede durumlar kötü. Açlıktan ölecek bu. Ekmek var, un var, bir de meyve suyu. O günlerden gelmiş bir adam ve unutmamış da kardeşim benim. Benfica'ya imza ücretinin 850 bin dolarını Astro Community Sports Association mı diyorlar ona vermesiyle ünlüdür. Niye? Futbolda ilk büyük adımlarını attığı yer burasıydı da ondan. Yani etkileyici performans sergilediği ilk yerde orası. 13 yaşında orada parlayınca işte Vasco da Gama ile antrenmana davet ediliyor. Ama orada başkan değişiyor, bir şeyler oluyor. Tam olamıyor Talisca yani. Ya çocuk daha bu, kalacak yer vermiyorlar ya. O da Bahia'ya geçiyor. Kulüp küçük ama ne yapalım? Bir başlıyor oradan sektirmeye. Sonra Benfica, sonra Beşiktaş derken biliyorsun hikayenin devamını.
Belki orada şunu bilmiyorsunuzdur. Benfica'da hocası Jesus ve diyor ki onu görür görmez Rivaldo geldi aklıma diyor. Fiziksel ve teknik özellikleri de benziyor ya, hemen aldık diyor. Ama aynı Jesus'un orada en çok sinirlendiği adam da Talisca. Sebep? Antrenmanda yok, varsa da kafası yok diyor. İşte burada beni şaşırtan bir şey söyleyeceğim. Huy mu değiştirdi bilmiyorum. Bu adam işten eve, evden işe bir adam şu an, biliyor musun? Bu ara en azından. Yani sıkıyorsun be Kaan kardeş desen valla ben de en yakınlarıyla konuşmasam inanmazdım derim. Gece gündüz futbol konuşuyor. Bu yeni hali de olabilir dediğim gibi. Çünkü geçmişteki manşetlerin falan biliyoruz. Ha, temposu, mevkisizliği, osu, busu, tembelliği yoksa, olmasa kesin Avrupa yapardı diyenler varsa aslında yapardı kardeşim. Yani Manchester United'dan gelen teklifi kabul eder, o dediğini yapardı. Ama Çin'den öyle bir meblağda şak diye koydular ki masaya. Hani masa bile ben de geleyim <laughs> diyerekten dile gelmiştir. Yılda 30 kağıdı falan verince hani Avrupa mı Asya mı falan soruya gerek kalmayabiliyor. Çünkü kariyer bittiğinde herkes banka hesabına bakıyor. Öyle. Bizim Orçun'a versen o parayı. Siz gidin ben bisikletle geleyim Çin'e der. Öyle gider bunun aklının kayışı. Talisca'da da gidiyor çünkü hani para büyük tamam ama kendisinin de paraya ilgisi büyük. Normaldir de. Hani demin çocukluğunu anlattım. Zor zamanları geçirmiş. Unla beslenmiş falan. Beşiktaş'tayken anlattılar daha önce biliyorsunuz. Yöneticiler ekstra gol primi, asist primi veriyorlarmış. Üst üste golleri, asistleri yapıp öyle idari menajerden alıyormuş parasını. Bazen de millet görmesin diye şöyle etrafa bir bakıp hop içeri doğru anneanne şekli <laughs> şey yapıyormuş yani. Öyle bir durumu var. Çin falan dedik ama hani Çin'de de hakkını verdi güzel insanlar. 16 maç 16 gol müydü sen koyarsın buraya. Ama işte kimse izlemedi. Yani adam kapalı gişe çaktı ama yayın yok yayın. Oradan da Suudi Arabistan'a geçti El Nasır'a. Yani Cristiano Ronaldo'dan önce oradaydı. Biz Talisca'yı oralarda bıraktık. Adam Ronaldo'ya ev sahibi oldu ve çok sevildi. Yani gol attıkça Talisca top class tweetleri uçuştu. Ama o yine ara ara Türkiye'yi unutmadı. Beşiktaş'a sinyal çaktı. Sosyal medyada böyle de küçük bir transfer söylentisinde bile siyah beyaz kalpler döşedi. Profile İstanbul fotoğrafları koydu falan filan. Taraftar da delirdi abi. Hani bir kısmı dedi ki abi kesin geliyor falan. Oradan mantıklı biri çıktı dedi ki yak ben nostalji kasıyor moruk falan filan. Yani herkes için aslında kapının ardındaki de umut olarak bayağı kaldı. Çünkü daha bak 2016-17 mi Vodafone Park ilk maçta oyuna giriyor. Uzaktan free kick bam falan. İlk free kick golüyle 3 puan alıyorsun. Yani Talisca bu. Kardeşim hani bu adam free kick sol çaprazdan değil. <laughs> Semtten kesiyordu. Yani o zaman hatırla işte Gomez yokken de, Demba Ba zaten Çin'deyken de, forvet sorunu varken de hani orta saha desek oradan gelip gol krallığını oynayan adamdı. Yani dün de ters köşeydi, bugün de ters köşe. Ve sadece skor katkısından bahsetmiyorum. Geçmişte neydi?
Hani bir bakmışsın 10 üzerinden 4 oynuyor ama 90 artı 3'te hayat öpücüğü vermiş sana yani. Oğuzhan diyor ya 80 dakika onu çekiyorduk, hani koşmaz etmez yükünü taşıyordu. Son 10 dakikada fişi çekebiliyordu diyor. Ayak içiyle diyor. Ama hani o ayak içi tamam da kafayı da unutmayalım. Caner de diyor ya hani aradan bir yerden Talisca'nın kafası çıkabiliyordu oralara, ortalara diyor. Yılan gibiydi diyor. Yani neyse bugünkü mesele de aynısı. O yüzden geçmişte de taraftar yürüdü, kampanya yaptı, gitme etme. Bugün de kardeşim niye aldınız bu adamı derken bizim Kerem yok mu? Mesaj attı dün maçı izlerken bana. Devre arasıydı. Çıldıracağım yine Talisca giriyor falan filan sinirli sinirli. <laughs> Statta yok bir de soğuk da vurdu herhalde. 15 dakika sonra ben hiç ses etmedim bu arada. Bir mesaj daha. Şey diyor. Hep dedim Talisca'nın girmesi lazım diyor. Gülüyor. Talisca bu baba işte tam olarak bu. Ama dersine de çalışan adamdır normalde. Anlattılar mı hiç bilmiyorum. Daha transfer sürecinde Fenerbahçe'de tamamen hakimdi takıma, biliyor musun? Oturup izlemiş sürekli. Yani kafası en azından bu ara oyunun içinde. Bir sıkıntı yok. Gece hayatını bilemem ama hani kolunda tesbih, kulağında böyle elmas gibi, elmas gibi küpe bazen. Kafası Mourinho gibi <laughs> yapayım. Hani tas kafalı. Influencer modeli topçu. Ben diyorum armut, bu gösteriyor Helmut yani. Babacım matematik var. Kimyayı anlattım var. Jeneratör, aspiratör, akümülatör hepsi ya ayağına bağlı ya kafasına. Hayat bilgisi, vatandaşlık bilgisi. Peki fizik kötü. Şimdi bu ligde böyle topu asan kaç adam var? Hani futbolumuzun genel sorunu. Tamam abi koyarız buraya desibel aletini, çığırırız başka sefere. Şimdilik cillop gibi der överim. Talisca çünkü bir duygu. Talisca bir uzaktan şut. Talisca acaba bir gelir mi ya sorusu. Hani ben basit adamım. Çay, simit, futbol. Hani simit seven Talisca futbolun güzel tarafının da bizzat kendisi. Çünkü unutmayın güzel insanlar. Şey derler, sıradanlığı ve yalnızlığı çözen ürünler tutar derler. Talisca da takımının sıradanlığını çözüyor ve üretiyor. Bir şekilde üretiyor. O yüzden baba Anderson Talisca.